Sabah gün doğduğunda buluş sen de kuzucukla. Her gün yeni bir macera keşfet, öğren onunla. Tıpır cik cik ibikli, oyunlar çok çok renkli. Lak lak kös kös bademli, neşelen ve gülümse. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Kuzucukla çiftlikteyken.
Kamp.
Bugün kampımızın son günü. Toparlanmaya başlayın. Eve dönüyoruz.
Bence İbikli'yi kamp lideri seçmekle hata yaptık. Kamp çok uzadı. Evimi çok özledim. Artık yatağımda uyumak istiyorum.
Hıp. Hmm. Birazdan kontrole geleceğim.
Ay. Aa! Ay. Ay. Aa! Ne, ne yapıyorsun? O benim bulaşık yıkama suyum. Aa! Ay.
Çok şanslıyım. Bu tabak beni korudu. Ay.
Yolda bir tehlike görünmüyor. Hava da güzel. Yola çıkabiliriz.
Neydi o?
Ay.
Böcek miydi?
Yabani bir yemiş sanırım.
Kim attı bu sakızı yere? Aa, galiba ben.
Aa, bu ne? Elime battı.
Dur da sana yardım edeyim.
Hmm, bakalım tadı nasıl? Am, am. Iy.
Bütün çöpleri topladım. Aa, ne oldu bu çöp torbasına şimdi? Bu çöplerin hepsini biz mi çıkardık? İbikli gelmeden bunların hepsini toplamalıyım.
Bulaşıklar bitti. Biraz dinlenmek...
Hüp hüp. Hazır mısınız bakayım? Hmm. Hüp. Aferin. Her şeyi halletmişsiniz. Lideriniz olarak sizlerle gurur duyuyorum. Artık çadırlarımızı da toplayabiliriz. Ormanı hiç kirletmedik.
Ormanı hiç kirletmedik.
Geldiğimizde nasılsa öyle bıraktık.
Geldiğimizde nasılsa öyle bıraktık.
Hüp. Ben çok iyi bir liderim. Kendimle gurur duyuyorum.
Çok iyi bir liderim. Kendimle gurur duyuyorum.
Siz değil ben.
Siz değil ben.
Hüp.
Artık kampta değiliz ki. Niye sıralı yürüyoruz anlamıyorum.
Şş, sırayı bozma.
Bence bozabiliriz. Artık kampta değiliz. Aa, çiftliğe gelmişiz. Bu ağaçları tanıyorum.
Ben de tanıyorum.
Ben de tanıyorum.
Çiftliğe geldik.
Çiftliğe Eve döndük.
Eve döndük. Kamp bitti.
Kamp bitti.
Hüp. Sırayı bozmayın. Geri dönün. Çiftliğe gelir gelmez düzeni bozdular. Ama böyle olmaz ki.
Evimi çok özledim. Bir an önce gidip yatağıma uzanmak istiyorum. Hop. Canım yatağım. Sonunda sana kavuştum.
Ü, ü, ü. Herkes dışarı. Toplanıyoruz.
Ne?
Boy sırasına göre dizilin bakayım. Çabuk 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 çabuk.
Niye toplandık? Kamp bitmedi mi? Şşş!
Sabah sporuna başlıyoruz. Kollarını aç. Sola dön.
Ne yapıyorsun?
Ay yanlış dönmüşüm. Şaşkın mıyım neyim?
Öne zıpla. Sırt üstü yere uzan. Mekik çekiyoruz. Bir, iki, bir, iki.
Lok lok niye mekik çekmiyorsun? Uyuyor.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Duralım. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kuzucuk, Tıpır. Siz gidip ince, sağlam ve uzun dallar bulup getirin bakayım. Biz de kahvaltıyı hazırlayalım.
İbikli de bize niye bunları yaptırıyor? Kampta değiliz ki, eve döndük. Hı. İbikli'nin istediği gibi bir dal buldum. Tıpır, neredesin?
Buradayım. Çiftliğin lezzetli meyvelerini o kadar özlemişim ki. Sana da gönderiyorum.
Aa, bu dal. Galiba bununla ne yapacağımızı anladım. Ben evimdeki masada kahvaltımı yapmak istiyorum.
Böyle de çok güzel.
Değil. Ben eve gidiyorum. Çiftlikte kamp hayatı yaşamak istemiyorum.
Hüp. Kuzucuk. Hemen yerine otur. Kahvaltını bitir.
Kuzucuk haklı. Ben de eve gidiyorum.
Ben de eve gideceğim.
Hı, hı. Ne yapıyorsunuz? Daha yapacak bir sürü şey var. Durun.
Etrafına bak İbikli. Çiftlikteyiz. Çiftlikte biz böyle yaşamıyoruz. Kamp bitti artık.
Ama kamp yapmak çok eğlenceli. Bu eğlenceyi burada da sürdürebiliriz.
Bence sen lider olduğun için sana öyle geliyor. Ama bizler senin kadar eğlenmedik İbikli.
Hüp. Galiba haklılar. Bak, yine dağınık yürüyorlar. Sıraya girin. Hüp. Ben kendimi kontrol edemiyorum.
Kuzucuk.
Buradayım.
Bahçenin hali ne böyle?
Of.
Üp, üp. Toprak çok kurumuş. Hemen bahçeyi sulaman gerekiyor kuzucuk.
Başkalarına ne yapması gerektiğini söylemeyi bırak artık. Çiftlikteki herkes bu durumdan çok şikayetçi.
Haklısın kuzucuk. Ben de farkındayım ama ağzımdan çıkıveriyor. Kendimi tutamıyorum. Kuzucuk, musluğu aç.
Ay, musluğu açmıştım.
Hop. Oh. Özür dilerim kuzucuk. Bak yine tutamadım kendimi. Ağzımdan kaçıverdi.
Of.
Ne yapıyor?
Hiç konuşmadan bir kelime anlatacak.
Niye?
Kendini kontrol etmek için çalışıyor. Aa, ama o iple olmaz ki.
Sıçramak.
Zıplamak.
Kanat çırpmak.
Dans etmek.
Havalanmak.
Sabah sporu.
Havalanmak.
Yükseğe çıkmak.
Kızmak.
Sinirlenmek.
Kaşlarını çatmak.
Terlemek.
Yelpaze. Uçmak mı?
Ua! Üp! Uçmak tabii ya. Aa! İp gitmiş.
Uçmadığın için anlayamadık tabii.
Ama kendimi nasıl kontrol ettim fark ettiniz değil mi? Hiç konuşmadım.
Çok iyiydin.
Bugünlük yeter. Ben artık evime gidip dinlenmek istiyorum.
Ben de.
Ben de.
Ben, ben de.
Herkes hizaya geçsin, sıralı yürüsün lütfen.
He?
Hüp hüp. Şaka şaka.
<laughs>